Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Kupa kasıyordum. Bayağıdır oyuna girmemiştim. Çok fazla görev birikmiş. Yaptım. Hayvan gibi görev birikti. Ve bayağı bir şey oldu. Onları açacağız. Ve Brawl Stars hesabımı göstereceğim. Brawl Stars videosu da belki gelir. Böyle. 27 bin kupayım. Şimdi açalım. Bu altını
Rare. Legendary.
Şarj geldi ya.
Rare.
Biz açmaya devam edelim. Çok elmas
Epic. Super rare.
Açıyorum. Ya öyle bir kere tek tek.
Rare.
Bakın çıkmıyor. Şimdi benim baba piro taktiğim var.
Rare.
Çok güzel oldu. <laughs> Nerede?
Rare. Mythic.
Hep ya gizemlerden, efsanelerden ya aksesuar ya da
Super rare.
Sprey.
Mythic.
Yine çıktı. Ama aksesuarlar güzel karakterlere çıkıyor.
Rare.
O kredi.
Rare.
Krediyle efsane açtığımız yerde ben orada şey açmıştım. Ben orada Spike açmıştım, o yüzden şimdi onu açıyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz lütfen kanala abone olun ve video like atın. Hedefimiz abone olmak. Kısa kısa videolar atıyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.